Merhabalar sevgili 6. sınıf öğrencim. Ben klasikhocacom'dan öğretmenin Cemal Hoca. Türkçe dersi 1. dönem 1. yazılı 1. prova videosuyla karşındayım. Sevgili öğrencim, hem yazılı tarihleri öncesinde hem de yazılı tarihleri sırasında bir sürü yazılı provasıyla senin yanında olacağım. Seninle birlikte yazılılardan kaç alacağız? 100 alacağız. Bu bir sürü yazılı provasını, yani örnek yazılıların videosunu kaçırmamak için lütfen ama lütfen abone olmayı unutma diyorum. Şimdi birinci senaryoya uygun olarak hazırladığımız senin için 5 tane güzel soruyu hemen okumaya ve seninle birlikte çözmeye çalışıyorum. Ben cevabı göstermeden önce kendin çözmeye çalış. Bakalım bu yazılıdan kaç alacaksın diyorum. Birinci soruyu hemen senin için okuyorum. Bu metinde geçen bazı kelimelerin anlamı aşağıda verilmiştir. Metinden hareketle anlamı verilen sözcükleri bulunuz demiş. Önce sevgili öğrencim anlamlarını oku yazılıda, sonra bunlara benzeyenleri ne yapacaksın? Yukarıdaki metinde bulacaksın. Tahta, taş veya metal üzerine yapılan kazıma süs ne demektir? Yukarıda bu kelimeyi arayacağız. Eşyaları saklamak için kullanılan büyük bir kutu arayacağız. İçinde farklı kısımlar olan bir yer arayacağız. Sert ve parlak bir tür seramik olan malzeme arayacağız. Seninle birlikte hazırsan metnimizi okumaya başlıyorum. Elif tavan arasında eski bir kutu ararken küçük paslı bir anahtar buldu. Anahtarın ucunda garip bir oyma vardı. Ne işe yaradığını çok merak etti. Dedesi anahtarı görünce şaşırdı. Bu kayıp sandığın anahtarı olabilir dedi. Elif hemen araştırmaya başladı. Bir süre sonra zemin tahtalarının altında gizli bir bölme buldu. Anahtar oraya tam uydu. İçinden eski fotoğraflar ve minik bir porselen kuş çıktı. Elif o gün geçmişe açılan bir kapı bulduğunu hissetti. Sevgili öğrencim, cevapları bulabildin mi? Ne yapacağız şimdi seninle? Hemen cevaplarımızı ben sana hop göstereceğim. Tahta, taş veya metal üzerinde yapılan kazıma süse ne diyeceğiz? Oyma diyeceğiz. Eşyaları saklamak için kullanılan büyük kutumuz sandık. İçinde farklı kısımları olan yer bölme. Sert ve parlak bir tür malzeme ise porselen. Neye göre karar verdik? Metinde kullanılan anlamlarına göre karar verdik. Hemen seninle ikinci sorumuzu okumaya geçtik. Bu metnin konusunu yazınız. Metne uygun bir başlık belirleyip yazınız demiş. Bunları yapabilmek için hemen seninle metnimizi okuyoruz. Türkçe bizim kimliğimizi ve kültürümüzü yansıtan en değerli varlıklarımızdan biridir. Duygularımızı, düşüncelerimizi ve bilgimizi en iyi şekilde anlatmamızı sağlar. Türkçeyi doğru ve özenli kullanmak hem kendimizi daha iyi ifade etmemize hem de karşımızdakinin bizi doğru anlamasına yardımcı olur. Bu yüzden Türkçemizi doğru ve güzel kullanmak hepimizin görevidir dedim. Sevgili öğrencim, çok basit bir metnimiz var. Ne diyoruz konuyu bulmak için? Bu metin neyi anlatıyor? Bu metin ne ile ilgili diyoruz ve hemen ne yapıyoruz? Konumuzu seninle birlikte buluyoruz. Yüklenen cevabımıza bakalım.
Türkçeyi doğru ve özenli kullanmanın önemi bu metnin nesidir? Konusudur. Peki konumuz eğer Türkçeyi doğru ve özenli kullanmaksa başlığımız da konuya ve içeriğe uygun olmalıdır. Dolayısıyla bu metne uygun başlıklar Türkçeyi doğru kullanmak ya da Türkçemizi doğru veya güzel kullanmak olabilir. Buna yakın cevap veren öğrencilerimiz bu sorudan tam puan alır. Benimle birlikte hemen nereye geçer? Üçüncü soruya geçer. Üçüncü soruda sana yukarıdaki metnin anahtar kelime veya kelime gruplarından 3 tanesini yazınız diye sorduk. Yani metnin konusuyla ilgili kelimeleri bulacaksın. Metnin önemiyle ilgili metindeki önemli kelimeleri bulmanı istiyoruz. 3 tane istiyoruz. Sen istersen 5 tane bul. Anadolu'da kaşıklar sadece yemek yemekte değil, kültürümüzde önemli bir yer tutar. Eskiden insanlar kaşıkları genellikle ağaçtan yapardı. Tahta kaşıklar hem hafif hem dayanıklı oldukları için çok kullanılırdı. Bazı bölgelerde oyma süslemeli kaşıklar yapılır ve misafirlere hediye edilirdi. Bakır ve kemik kaşıklar da özellikle zengin sofralarında görülürdü. Ayrıca bazı köylerde kaşık oyma geleneği hala sürdürülür. Anadolu'da ki bu çeşitlilik halkın el becerisini ve sanat anlayışını yansıtır. Sevgili öğrencim, yeşille çizdiklerim bu metin için anahtar kelime veya kelime grupları olabilir. Biz cevabımıza ne yazdık? Kaşık, kaşık türleri, Anadolu, gelenek, el becerisi ve sanat yazdık. Senin için kolay bir soru olduğunu biliyorum. Hemen dördüncü soruya geçiyorum. Yukarıdaki metinde altı çizili kelimelerin eş anlamlarını yazınız. Senin için bu soru diğerinden çok daha kolay, ben biliyorum. Hemen ne yapacağız? Yoksul, yaşlı, hediye ve anı sözcüklerinin sevgili öğrencim eş anlamlılarını yazacağız. Ama bu kelimelerin gerçekten hangi anlamda kullanıldığına dikkat etmelisin. O yüzden tembellik yapma sevgili öğrencim, metnimizi mutlaka oku. Şimdi hızlıca seninle metnimizi okuyacağız. Geçen kış okula giderken sokakta yaşlı bir amcayla tanıştım. Ha tamam, bu bildiğimiz yaşlı sözcüğümüş. Dolayısıyla hemen yaşlının nesini düşüneceksin? Eş anlamlısını düşüneceksin. Üzerinde ince bir ceket vardı ve oldukça yoksul görünüyordu. Tamam hocam, yoksul ne demekti? Fakir demekti. Devam edelim. Yanımdaki sandviçi ona uzattım. Gözleri parladı, bana teşekkür etti ve cebinden küçük bir taş çıkarıp verdi. Bu benim şans taşım dedi. O taşı hala saklıyorum. Bu olay benim için çok değerli bir anı oldu. Çok değerli bir hatıra oldu. Bazen küçük bir hediye kocaman bir mutluluk getirebilir. Peki sevgili öğrencim, hediyenin eş anlamlısı nedir? Elbette armağan. Hediye için armağan, anı için hatıra, yoksul için fakir, yaşlı için ihtiyar yazarız. Buradan puanları cebimize doldururuz. Hemen 5. soruya geliriz. 5. soru deyimlerle ilgili. Yukarıda verilen deyimleri aşağıdaki metne anlamına uygun şekilde yerleştiriniz demiş. Yukarıda bize burnunun dikine gitmek, burnundan kıl aldırmamak, burnu bile kanamamak, burnunu sokmak deyimlerini vermiş.
Şuradaki boşluklara hangisi gelecekse onu buraya yerleştirmeni istiyoruz senden. Okumaya başlıyorum. Dilimizde burun sözcüğüyle oluşturulmuş birçok deyim vardır. Örneğin tehlikeli bir durumdan yara bere almadan kurtulmak anlamında. Biz bunların hangisini kullanırız sevgili öğrencim? Tehlikeli bir durumda yara bere almadan kurtulmak anlamında kullandığımız deyim burnu bile kanamamak olacak. Bunu alacağız seninle buraya yazacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Kendisini ilgilendirmeyen bir işe karışmak anlamındaki deyimimiz ise burnunu sokmak deyimi olacak. Bunu buraya yazacağız. Kendisine söz söyletmemek ve huysuz olmak ise burnundan kıl aldırmamak olacak. Bunu seninle buraya yazacağız. Öğüt dinlemeyerek kendi bildiği gibi davranmak anlamındaki deyimimiz ise burnunun dikine gitmek deyimi olacak. Bunu seninle buraya yazacağız. Peki seninle bunları buraya yazdık ama bakalım doğru cevapladık mı? Cevabımız yüklensin. Kontrol edelim. İlki neydi? Burnu bile kanamamak. İkincisi neydi? Burnunu sokmak. Üçüncüsü burnundan kıl aldırmamak. Dördüncüsü burnunun dikine gitmek dedik. Cevabımızı da gördük. Sevgili öğrencim, sıradaki videomuz ikinci prova videosu. Kaçırmamak için bu videoyu abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutma. Eğer bu videoyu beğenirsen beni çok daha sık görebilirsin diyorum. Her zaman olduğu gibi takipte kalmayı ve her zaman olduğu gibi hoşça kalmayı lütfen ama lütfen unutma. Hoşça kal.